Göktürkçeden günümüz Türkçesine sözcükler ulaşırken bazı ses değişimleri geçirirler. Bu dilin doğal bir evresidir. Sadece Türkçe için değil, farklı diller için de ses dönüşümleri süreç içerisinde görülen bir durumdur. Bu da dilin yaşadığının bir göstergesidir açıkçası. Şimdi alfabemizin, yani öğrendiğimiz bu damgaların iyice anlaşılması için bazı ses değişimlerine yer vereceğim. Onlardan söz edeceğim. Özellikle de sözcük içindeki D sesinin günümüz Türkçesine ulaşırken Y'ye dönüştüğü bir durum vardır. Yani geçmiş dönemde D sözcük içerisindeki D sesinin Y'ye dönüştüğünü günümüz Türkçesinde görüyoruz. Bir ikinci olarak da geçmiş dönemde sözcük sonundaki G sesinin düştüğünü görüyoruz. Bunu boş küme olarak göstereyim. Yani biz günümüzde eski metinleri incelediğimizde sözcüğün içerisinde D varsa bunu Y'ye, G varsa da onu düşüreceğiz. Örnek verirsek daha net anlaşılacaktır. Örneğin bizim şöyle bir sözcüğümüz olsun. Şimdi iki ses değişimi gördük. Birincisi söz içindeki D'nin Y'ye dönüşümü. Yani şu D'nin Y'ye dönüşümü. Dolayısıyla adık sözcüğü günümüze biraz daha ses değişimini işlersek ayık olur. Bu söz sonundaki G'nin de şuradaki ses değişim kuralına göre düşüşünü görürsek biz bugün ayı sözcüğüne ulaşabiliriz. Yani geçmiş dönemdeki adık sözcüğü günümüze ayı olarak ulaşır. Eski metinlerde bu şekilde geçer. Günümüzde ise ayı biçimine ulaşır. Bu sözcüğü örnek vermemin nedeni hem G sesini hem de Y sesinin dönüşümünün nasıl oluştuğunu görmek açısından önemliydi. Dolayısıyla bizim bugün hani biraz tersine doğru gidecek olursak bu Y'nin biraz tersine mühendislik kavramıyla Y'nin D'ye dönüşümünü de görmek açısından örneğin bizim bugün ayak olarak kullandığımız sözcüğü değerlendirelim. Günümüzde ayak ise geçmiş dönemde ne olur? Adak biçiminde kullanılır. Sözcükleri bu şekilde günümüz Türkçesi, eski Türkçe biçiminde ses değişimleriyle ayırt edebiliriz. Aslında konuyu bağlamak istediğim yer bizim bugün şu ad sesine ulaşmak içindi. Dolayısıyla bizim bugün ayırmak olarak kullandığımız sözcük geçmiş dönemde ne olacaktır? Tersine doğru gidersek geçmiş dönemde adırmak biçiminde kullanılır. Yani biz ayırmak sözcüğünü geçmiş dönemde ad kökü üzerinden değerlendirebiliriz. Atalarımız da bu sesi simgelemesi için harf türettiğinde Bu kökü kullanmış. Yani ayırmak biçimini birbirinden ayrılan iki nesne olarak böyle simgelemişler. Dolayısıyla ayırmaya, adırmak biçiminde bir ses vardı. Bu da bize hangi damgayı verecek? At damgasını verecek. At damgasının oluşum biçimi bu şekilde aklımızda kalabilir. <clears throat> Birbirinden ayrılan iki benzer simge. Zaten görür, biraz daha dikkatli bakıldığı zaman ikisinin birbirinin birebir aynısı olduğu görülür. Bu bizim at damgamız. Bu arada yeri gelmişken de değineyim. Göktürkçe'de yani eski Türk alfabesinde büyük küçük harf ayrımı bulunmuyor. Bunu da tekrar etmiş olayım. Geçmiş dönemde kalın ve ince diye harflerimiz ayrılıyor. Şimdi at harfi dolayısıyla başında A olduğu için kalın olacak. Belki akılda tutmak için şu da şöyle küçük bir not olabilir. Eğer ünsüzün başında A varsa biz bunu kalın olarak sayacağız. Eğer E harfiyle söyleniyorsa da biz bunu <clears throat> ince olarak değerlendireceğiz. Dolayısıyla at damgası bizim kalın ünsüzler grubuna, öbeğine giren bir damgadır. Şimdi at kalın ise bize bunun incesi gerekecek. İncesi ise <clears throat> şöyle çarpı biçiminde bir simge. Bu da bize et sesini verecek. Et, at. Biri kalın, öteki ince. Şimdi şunu da belirtmek isterim. Ben birçok farklı alfabeyi inceledim. Bu incelediğim alfabelerde, yanılmıyorsam 14 farklı alfabede şu çarpı işareti çok temel bir işaret. Yani üst üste bindirilmiş iki tane çizgi. Neredeyse bütün alfabelerde hep aynı amaçla kullanılmış. Mal, mülk anlamında. Yani bugün İngilizce'de de var, işte Futhark alfabesinde de var. Böyle farklı farklı birçok alfabeyi incelediğimizde üst üste bindirilmiş iki tane çizginin, yani bu çarpı işaretinin kullanıldığını görüyoruz. Yani farklı farklı insanlar, farklı farklı uluslar bir şekilde bunu çok kullanmışlar. Bu benim dikkatimi çekti ve hep mal mülk anlamında kullanmışlar. Yani madde, işte mal, mülk anlamında kullanılmış. Peki diyeceksiniz ki bizde de bu şekilde kullanılmış mı? Evet, bizde de kullanılmış. Et sözcüğü madde, mal, mülk anlamlarına gelen bir sözcüktür. Dolayısıyla da bu çarpı işareti bize hem et, madde, mal, mülk gibi anlamları verecek hem de bize et sesini gösteren simge olacak. Dolayısıyla biz hem et incesini hem de at kalınını gördük. İki harfimizi <clears throat> tamamlamış olduk. Şimdi bu dersimizde de yine bir 5 harf göstermek istiyorum. Bir sonraki harfimizde daha böyle akılda kalıcı olsun diye şöyle bir simge çizeyim.
Şöyle bir çiçek düşünelim. Şöyle başını aşağı doğru eğmiş. Gerçi şurada da yaprak gibi bir şey olabilir. Şöyle. Bunu tabii biraz daha betimleyelim aklımızda kalsın diye. Bakın bir çiçek var. Başını aşağı eğmiş ve ortaya şöyle bir simge çıkmış. Bu başını eğmiş bir çiçek olarak düşünebilirsiniz. Ve eğmek eylemi olduğu için biz bu harfe ne diyeceğiz? Ey harfi diyeceğiz. Tabii bazı metinlerde bunu eg biçiminde de göreceğiz. Yani yumuşak G diye bir harfimiz yok geçmiş döneme ait. Hem yumuşak G için hem de normal G için kullanacağız. Şimdi başında E olduğu için biz bunu ince olarak sayacağız. Dolayısıyla bize bir de kalını lazım. Kalını ise şöyle aklımızda kalabilir. Şöyle tahmin edebilirsiniz. Şöyle bir simge çizsem aklınıza bugün çok sık kullandığımız bir nesne gelecektir. İnternet. İnternetin tabi web sözcüğü de gelebilir. Web sözcüğünün Türkçesi ise günümüzde ağ sözcüğüdür. Ağ. Dolayısıyla da bu simge tabi bu akılda kalıcı olsun diye ben böyle Wi-Fi simgesi çizdim ama biraz daha net çizelim. Tabi geçmiş metinlerde bu şekilde kullanılmıyordu. Geçmiş metinlerde şöyle kullanılıyor. Daha doğrusu şu düz olacak. Şöyle net çizeyim. Evet. Bize hem A sesini verecek. Aklınızda kalabilir. Wi-Fi simgesinden aklınızda kalabilir A. Yani web'in karşılığı olarak. Hem de bize AG sesini verecek. Yani AG ne olacak? Kalını, EG incesi. Böylelikle <clears throat> bir sesin hem incesinin hem kalınının olduğunu da görmüş olalım. Son olarak bir harf daha göstermek istiyorum. Tabii bu ses değişimlerinden biraz bağımsız olarak demiştik size, atalarımız hep nesneleri, simgeleri tasvir etmişlerdi, betimlemişlerdi. Şöyle <clears throat> bir insan çizeyim. Evet, böyle tasviri olarak böyle bir şey çizeyim. Bu nedir? Bir er, asker anlamında. Tabii bu zaman içerisinde biraz sadeleşecek. Ortaya şöyle bir simge çıkacak. Ve bu da bize hangi sesi verecek? Er sesini verecek. Böyle insan betimlemesi üzerinden aklımızda tutabiliriz. Ha, yeri gelmişken şunu da belirteyim. Bu bazı açıkladığım kökenler, betimlemeler zihinde daha hızlı, daha net kalsın, daha anlaşılır olsun diye verdiğimiz örneklerdir. Bilimsel açıklamaları daha farklıdır. Yani er harfinin oluşması, ek harfinin oluşması, bunların köken açıklamaları çok daha farklıdır. Bununla ilgili yazdığımız hem makaleler <clears throat> Hem farklı farklı hocalarımızın araştırmaları bulunuyor. İlgilileri <clears throat> elbette bunları inceleyip okuyabilir. Biz sadece görsel hafıza yöntemiyle akılda kalsın diye bu betimlemeleri ve çizimleri yapıyoruz. Bunun birçok sonucunu, olumlu sonucunu gördüğü için de ben burada yeniden dile getirdim. Bu dersimizde de böylelikle 5 harfi, 5 damgayı gördük. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz.